Sonra konuşalım olur mu? Alişa'ya pastayı kestirmek istiyorum da.
Evet, çok iyi fikir. Gidelim.
Hadi gidelim.
Pastayı kesmek istemiyorum.
Ne? Ama öyle olmaz ki.
Ben bu elbiseyi giyip partiye geldim ama pastayı kesemem. Ee, lütfen benden bunu isteme.
Neden?
Lütfen beni hiçbir şey için zorlama.
Alişa.
Annem ve babamı çok seviyorum. Annem ve babamı çok seviyorum. Bana bir dakika izin ver.
Evet, evet.
Tamam, çabuk gel ama.
Ne olursa olsun Alişa o pastayı kesmeyecek.
Dur bakalım. Alişa. Tüm gün arkadaşların sana mesaj atacak canım. Haydi çabuk ol.
Alişa, hadi pastayı kes.
Acele et, hadi.
Hadi.
Hadi Alişa, pastayı çabuk kes canım. Telefonuna sonra bakarsın, hadi.
Alişa hayır.
Annemi öldürdükten sonra huzur içinde yaşayacağınızı nasıl düşünebilirsiniz? Siz annemi öldürdünüz. O zaman ben de sizi öldüreceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.